Kerahat vakti güneşin doğuş, batış ve tam tepede bulunduğu vakte denir. İslam dinine göre kerahat vakitlerinde namaz kılınması mekruhtur. Farz ve nafile bütün namazların kılınmasının mekruh olduğu vakitler üç tanedir. Peki kerahat vakti nedir? Farz ve nafile bütün namazların kılınmasının mekruh olduğu vakitler üçtür. bir. Güneşin doğuşundan itibaren ışınları gözleri kamaştırır hale gelinceye kadarki sabah vakti kerahat zamanıdır. Bu vakit güneşin doğuşundan sonraki takriben kırk beş elli dakikalık bir zaman dilimidir. İkinci kerahat vakti istiva vakti ile zeval vakti arasındadır. Yani güneşin göğün tam ortasına dikilmesi anından batı tarafına doğru açılmaya başladığı ana kadar geçen süredir bu. Bu da yaklaşık kırk dakikalık bir zaman dilimidir. üç. İkindiden sonra güneşin sarararak göz kamaştırmaz duruma geldiği andan başlayıp güneş batıncaya kadar süren vakitte kerahat vaktidir. Demek oluyor ki ikindi namazını güneş ışınlarının sarmakta olduğu sıralara kadar geciktirmemeliyiz. Kerahat vaktine bırakmamalıyız. Bu da güneşin batmasından kırk beş dakika öncesidir. İkindi namazı kerahat vaktine kadar geciktirilmişse namaz kazaya bırakılamaz. Sünneti terk edilerek sadece farzı kılınır. Hatta güneş batmadan evvel iftitah tekbiri alınarak ikindinin farzına durulursa, namazda iken güneş batsa bile bu kabul buyurur. Namaz kazaya kalmış olmaz, vaktinde eda edilmiş sayılır. Bu ikindi namazına has bir durumdur sadece. Bu üç vaktin kerahat vakti olma hikmeti, ateşperestlerin ibadet zamanı olmasıdır. Bunun dışında tıbbi açıdan gün doğumu ve gün batımı, vücudumuzdaki tüm sistemlerin en verimli seviyede çalıştığı zamandır. Gün ortası ve gün ortasının tam tersi olan saat ise vücudumuzdaki tüm sistemlerin neredeyse durma noktasına geldiği, yarı ölüm hali dediğimiz uyku haline sebep olan bir zaman dilimidir. Kerahat vakitleri türleri şunlardır. Sabah kerahatı güneş doğarken güneşin doğmaya başlamasıyla birlikte kırk beş dakikayı geçinceye kadar olan süredir. Yani gün doğumu ve sonrasındaki kırk beş dakikalık zaman dilimidir. Öğle kerahat vakti, öğle namazına kırk beş dakika kalması, yani güneşin tam tepe noktasında olduğu zaman dilimine denilmektedir. İkindi kerahatı ise güneş batarken akşam ezanının kırk beş dakika öncesinde başlar ve güneş batana kadar devam eder. Eğer ikindi namazını kılmamışsanız bu vakitte sadece ikindi namazının farzını kılabilirsiniz.